Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de F53 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. F53 arıza kodu termal sigortanın kapalı konumda olduğunu belirten arıza kodudur. Servis çağırmanız gerekiyor. Bu durumda siz kullanıcı olarak kombinizi bir defa resetleyin, yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Yine bu hata kodunu alıyorsanız mutlaka Baymak Kombi yetkili servisleriyle görüşün. Onlar arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sağlayacaklar. Sizlere cihazı teslim edeceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.